Günaydın arkadaşlar. Örnek bir sabah kahvaltısıyla beraberiz. iki yüz elli gram yumurta beyazı, bir tane tam yumurta. Üstüne ben pul biber döküyorum. Kırmızı acı pul biber. İsteyen arkadaşlar da dökebilir. Tadını değiştirmek amaçlı. Çok güzel oluyor. Ve fayda, faydası da çok fazla. Vücudumuzun yağ ihtiyacı olduğunu her zaman söylemiştim. Avokadomuz ve yeşillik her menümüzde olabilir arkadaşlar. Yeşillik serbest. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Bu bir örnek sporcu kahvaltısı. Ee, tabii bu biraz da diyet vari proteinle bes-, proteinli beslenen arkadaşlar için. Ee, bunun yanında normal kalorisini hesaplayan arkadaşlar tabii yulaf da yapabilirler. Yumurtası tabii biraz daha az olmak kaydıyla kendilerine yanına yulaf da yapabilirler. Fıstık ezmeli, e, üstüne tarçınlı. E, beraber ikisini birlikte yiyebilirler. Ama ben protein ağırlıklı besleniyorum ve böyle herkese de tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, saatimiz dokuz. Bir sporcunun ara öğünü, sabah kahvaltısından sonra saat dokuzdaki ara öğünü. Gördüğünüz gibi soya yoğurdum var ve birazcık kuru yemiş. İçinde bir iki parça ceviz, badem, fındık, bir tane de parçalanmış olarak hurma tatlandırması için ve tarçın. Bunu böyle yoğurdumuzun içine katıyoruz. Bir de tabii tohumlar var. Kabak çekirdeğimiz var. Böyle yoğurdumuzun içine katıyoruz. Sonra bunu böyle ara öğün olarak yiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir sporcunun örnek bir öğlen yemeği. yüz gram pilav, biraz brokoli, elli gram kadar da hindi eti. Bu bir örnek sporcu yemeği arkadaşlar. Evet arkadaşlar, idmana yarım saat kala alacağımız pro-workoutlarımız bunlar. Sitrulin malat alıyorum ben. Siz, e, suplement kullanmıyorsanız gerek yok. Protein bar ve filtre kahve ya da, e, sütsüz, şekersiz acı bir kahve de olabilir. İdmana yarım saat kala alıyoruz bunları. İdmanda enerjimizi arttırmak amaçlı. Herkese merhaba arkadaşlar. Klasik bir akşam yemeği.
Pilav, brokoli ve önce haşlanmış sonra da birazcık kızartılmış tavuk, sade, fazla böyle yağda değil, fazla baharatlandırılmadan hafif tatlandırılmış güzel bir akşam yemeği. Tabii ben bu menüyü öğlenleri de yiyorum. Ee, sabah, öğlen, akşam devamlı böyle mi yiyeceğim diyen düşünen arkadaşlar varsa akşamleyin kendilerine güzel, yeşillikli, bol bir salata yapıp içine bir tane ton döküp salatada yiyebilirler.